Herkese tekrar merhaba. Önceki videoda bir sayı ile bir matris çarpımına giriş yapmıştım. Bu videoda matematiksel açıdan özelliklerini anlatacağım. Öncelikle elimde yine bir A matrisi var. İki tane de reel sayı seçtim. R ve S olmak üzere. Daha önceden söylediğim gibi büyük harf ve koyu renkle belirttiğim R harfi reel sayılar kümesini temsil ediyor. Bu elemandır işareti. R ve S reel sayılar kümesinin iki elemanı demek oluyor şurası. Şimdi matrislerde malum içinde sayılarımız vardı. E, sayılarla sayıları çarptığımızda zaten bir sayı elde edeceğiz. Dolayısıyla e, daha önce bazı yerlerde bahsettiğim ama aslında genel olarak matematikte e, sayılar için geçerli olan toplama ve çarpma kurallarının benzeri bir matrisle bir sayıyı çarparken geçerli. Fakat burada şunun altını çizeyim. Bir matrisle bir sayıyı çarparken dedim. Bir matrisle bir matrisi çarparken işler biraz değişecek. Burada bu ayrıntı önemli. Burada sadece ben matrisi sayıyla çarpıyorum. Şimdi iki sayıyla çarpımını inceleyelim. Şimdi R ve S sayılarım var. Ben parantez içinde R ve S'yi toplayayım. Onu da A matrisiyle çarpayım. Normalde matematiksel olarak ne olur? Ben bunu şu şekilde dağıtabilirim. Hatta ben onu kalemle çizeyim. Şu şekilde dağıtırsam ne olacak? R A artı aradaki işareti aynen taşıyorum. R S oluyor. Bu bildiğimiz bir şey aslında matematikte farklı bir şey yapmadık. Belli kuralı uyguladık. Gerçekten de R artı S çarpı A matrisinin i'inci satır ve j'inci sütunundaki şu eleman. Şimdi burada dikkat ederseniz bakın şuradaki R artı S parantez içinde bu bir sayıydı. O sayıyı aynen yazdım. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Onun A'sı yani i'si, j'si falan yok. Sadece sayı. E, A matrisinin öğelerinin genel temsili neydi? Buydu. Şimdi ben burada öğesini incelerken böyle yazmak zorundayım. Artık önceki videolardan buna aşina olduğunuzu düşünüyorum. Aynı şekilde önceki videolarda ayrıntılarıyla anlattığım I ve J'nin nereden başlayıp nereye gittiği konusu burada da gene var. Şimdi bu öğe Ayrı ayrı yaptığımızda, yani A matrisiyle R'yi çarpıp A matrisiyle S'yi çarpıp bunları topladığımızda aynı konuma gidip bakıyoruz. I J dedik ama mesela i'ye bir, J'ye iki versek ikisinde de birinci satır ikinci sütuna bakıyoruz demek oluyor. Bu I J genel bir temsil sadece. Başka harf de olabilirdi ama biz klasik olarak bunu kullanıyoruz. Baktığımızda R A I J artı S A I J'ye eşit olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki sayılar aynen kaldı. Aradaki işlem neyse o da kaldı. Matrisin e, elemanlarının yani öğesinin genel temsili neyse onu yazmış olduk. Bunun böyle olmasının nedeni sayıda çarpma işleminin toplama işlemi öz- üzerindeki dağılma özelliği. Zaten az önce anlatmaya çalıştığım şey de tam olarak buydu. Her I J için R artı S sayıydı. A I J matrisin elemanı R A I J artı S A I J olduğundan ve matrislerin eşitliği tanımından R artı S parantez içinde A eşittir R A artı R S olur. Şimdi diğer özelliğimize geçelim. B şıkkı. A ve B toplanabilir iki matris. Toplanabilir matrislerin ne olduğuna daha ayrıntılı bakmak için matrislerin toplamı videosunu izleyebilirsiniz. Burada kısaca söyleyeyim. Toplanabilir iki matris demek aynı ölçülerde iki matris olması gerektiğini bize söylüyor. Başka türlü toplayamıyorduk matrisleri. Şimdi iki tane toplanabilir matrisim var. Bunun ölçüsünün ne olduğunu burada vermemiş, verebilirdi. M çarpı N diyebilirdi en klasik olarak. Ya da hani iki çarpı iki bile olabilirdi. Ne olduğu benim için önemli değil. Sadece buradan anladığım şey toplanabilir. Dolayısıyla aynı tipte iki matrisim var benim, A ve B. Yine bir R sayım var. Bu durumda ne oluyor diye bakıyoruz. Şimdi toplanabilir iki matrisimi toplayıp parantez içinde yazıyorum. Bunu da R ile çarpıyorum. Az öncekinin bir başka versiyonu olarak bu da yine aslında içine dağılıyor. Ne oluyor? R A artı R B. Bunlar kolay. Başka konulardan da bildiğiniz şeyler. Diğer bir özelliğe baktığımda A bir matris, R ve S reel sayı. Bu durumda R ve S'nin parantez içindeki çarpımı, burada arada nokta ya da çarpı yoksa çarpmayı ifade ediyorumdur. Klasik olarak böyle gösteriyorum.
Aynı şekilde burada da geçerli. A ile çarpımı R'yi dışarı alıp S sayısıyla A matrisini çarpıp onu parantez içinde yazmamıza eşittir. Ne yaptık aslında? Parantezi kaydırdık. Bir şey yapmadık. Bu da bildiğimiz şeylerden. Bu gördüğünüz B ve C şıkkı az önce A'daki gösterdiğim gibi, yani şurada şu tip bir ispat yapmıştım. Bunun gibi ispatlanabilir. Eğer isterseniz yapabilirsiniz. Ve son şıkka geldim. D şıkkı. D şıkkımda bir A matrisim var. M çarpı N tipinde. Bu matrisi bir ile çarparsam bir ne? Çarpma işleminde etkisiz bir eleman. Yani çarparken bir ile neyi çarparsam çarpayım, çarptığım şeyi verdiği için matriste de bu geçerli. bir çarpı A'dan bana yine A matrisinin aynısını veriyor. Peki sıfır çarpı A ne? Normalde sıfır yutuyordu çarptığı şeyi, yok ediyordu. E burada da matrisi yok edecek. Dolayısıyla bana yine matris verecek. Bakın bu önemli. Direkt sıfır sayısını vermiyor. Matris veriyor. Fakat sıfır matrisini veriyor. Burada ölçüsü önemli. A matrisi hangi ölçüdeyse sıfır matrisi de o ölçüde olacak. Gidip de A matrisi atıyorum üç çarpı iki ise sıfır matrisi üç çarpı üç olmayacak. Bu neyse bu da o olacak. Zannediyorum bu kadar. Evet. Matrisi bir sayıyla çarpma işleminin özellikleri bu kadar. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone ola tıklayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve beğen butonuna basmayı da lütfen unutmayın.